Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere üç D A Y T Matematik Soru Bankası kitabından çok güzel bir limit sorusu seçtim. Soruyu bana çok sevdiğim öğrencilerimden Merve gönderdi. Kendisi arkadaşlar Dicle Üniversitesi Genç Kız Voleybol takımında oynuyor ve önümüzdeki günlerde şampiyonluk maçına çıkacaklarmış. Buradan tüm takıma başarılar diliyorum. Umarım her vurduğunuz sayı olur. Umarım siz şampiyon olursunuz. Ben sizi destekliyorum arkadaşlar ve canı gönülden başarılar diliyorum. Bu soru da sizlere gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruyu okuyalım. Şimdi x kare artı ax artı b eşittir sıfır, x kare artı a, cx artı iki b eşittir sıfır. İkinci dereceden denkleminin ortak kökü k'dır diyor. Buna göre de arkadaşlar diyor bu limitin sonucu hangi, bu limitin sonucu iki bölü beş olduğuna göre a bölü c oranı kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın şu denklemin de şu denklemin de ortak kökleri varmış ve k'ymış. Bakın bu denklemleri vermiş. Demek ki ortak kök k ise ben burada k yazdığımda bak x k'ya giderken diyor ne gelmek zorunda? sıfır bölü sıfır gelmek zorunda. Ben demek ki bu sıfır bölü sıfırı gideriyorum. Daha sonra sonucumda iki bölü beş geliyor. Buna göre a bölü c'yi soruyor. Arkadaşlar şimdi belirsizlik var. Bu belirsizlikten kurtulmamız lazım. O yüzden e, bir çıkış noktası arayalım. Ne arayalım? Bakın şu iki denklemi gördünüz mü? B ve iki B. Dikkat ettiniz mi? Ben buradaki bir tane köküm K, buradaki bir tane köküm de K. Şimdi biraz bir de bir dakika arkadaşlar. Şunu yazı biçimini biraz daha incelteyim. Buradaki kök, birer köklerimiz K. İkinci köklerimizi bilmiyoruz. Ben buradaki diğer köküme P diyeyim. Tamam mıyız? Bak kökler çarpımı bana e, C bölü A'dan B sayısını verir mi? Verir. Yani K çarpı P'nin ben ne olduğunu biliyorum. B'ye eşit geldiğini biliyorum. Buradaki arkadaşlar kökler çarpımımız da bakın iki B'ye eşit geliyormuş. Yani kökler çarpımının iki P iki B olması için bir köküm zaten K'ydı. Demek ki diğer kökünün de P'nin iki katı olan iki P olması lazım. Yani buraya diğer kök olarak iki P'yi yazabiliriz. E o zaman ben ikinci dereceden bir denklemin köklerini biliyorsam denklemi oluşturabilirim. Nasıl oluştururum arkadaşlar? Bakın limit x k'ya giderken x kare x kare yazmayalım artık. Şöyle yazalım. Bir köküm k olması için x eksi k çarpanı içermeli. Bir kökümün p olması için x eksi p çarpanı içermeli. Aynı mantıkla aşağıdaki denklem de x eksi k çarpı x eksi iki p çarpanını içermek zorunda. Arkadaşlar bakın burada artık ben bu x eksi k'lardan sadeleştirince bunları x eksi iki p'yi yazmayı unutmayalım. Sadeleştirince ben artık sıfır bölü sıfır belirsizliğinden kurtulmuş oluyorum. Ne geliyor? Burada x gördüğüm yere k değerini yazınca da iki bölü beşe eşit geliyormuş. Yani yazalım bak k eksi p eşittir diyelim. K eksi p bölü k eksi iki p eşittir kaça geliyor? iki bölü beşe eşit geliyor. Hemen içler dışlarımı yaptım. beş k eksi beş p değerimiz eşittir iki k eksi dört p'ye eşit geldi. Buradan bunu buraya bunu buraya atarsam üç k eşittir ne geldi arkadaşlar bakın? P geldi. Yani P değerimiz üç k'ya eşitmiş. Yani ben burada arkadaşlar P gördüğüm yere üç K'mı yazabilirim. Burada P gördüğüm yere mesela üç K'mı yazarsam ne gelir?
altı K gelir. Şimdi A bölü C oranını soruyor. Ben A bölü C'ye nasıl ulaşırım? Şuradan ulaşırım arkadaşlar. Bakın burada kökler toplamı eksi A'yı verir bana. Eksi A sayısı bana kökler toplamı üç K, K da dört K yapar. Tamam mıyız? Aynı mantıkla aşağıdaki denklemin kökler toplamı da eksi C sayısını verir. O da altı K artı K'dan arkadaşlar şöyle yazalım. altı K artı K'mızı yazalım. Bu da K'ydı arkadaşlar. K artı üç K'ydı. Ben burada ne yaptım? dört K yazmışım sanırım. Evet, çünkü K ile üç K'yı toplarsam dört K yapar. altı K ile K'yı toplarsam yedi K yapar. E bunları ikisini de yan yana oranlarsam alt alta eksiler gitti. A bölü C oranımız, C oranımız bakın ne geldi? dört K bölü yedi K yani dört bölü yedi gelmiş oldu arkadaşlar. Yani bu soruyu da bu şekilde çözdük. Gerçekten hoş bir soruydu. Yani önümüzdeki günlerde üç D'den soru çözmeye devam edeceğim. Gerçekten çok güzel soruları var. Ee, diyorum ya arkadaşlar, tekrardan Dicle Üniversitesi Genç Voleybol takımına şampiyonluk maçında başarılar diliyorum. Buradan da hepinize selam olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.